Herkese merhabalar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Contains Duplicate. Size verilen arkadaşlar integer bir array içerisinde duplicate olan, yani aynı olan birden fazla eleman var mı? Bunu sormuş size. Yazacağımız fonksiyon, buraya yazacağımız fonksiyon true döndürdüğünde bu array'in içerisinde en az bir elemanın birden fazla göründüğü anlamına gelir. Eğer bütün elemanlar birbirinden farklıysa bu fonksiyonumuzdan false döndürmemiz istenmiş. Şimdi birinci örneğe bakarsak arkadaşlar 1, 2, 3, 1 şeklinde bir dizi verilmiş bize. Bu dizimizde bir sayısı birden fazla olduğu için, yani aynı elemandan en az birden fazla olduğu için true döndürmemiz istenmiş. İkinci elemanda arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4 verilmiş dizinin içerisinde. Bütün elemanlar birbirinden farklı olduğu için geriye false döndürmesi istenmiş. Üçüncü dizide de yine aynı elemandan birden fazla olduğu için en az bir tane yine output olarak geriye true döndürmemiz istenmiş bizde. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmenin birden fazla yolu var. İlk akla gelen en kolay metot brute force mantığı. Brute force mantığıyla her bir elemanı dizideki diğer tüm elemanlarla karşılaştırarak eğer eşleşen varsa birbiriyle bu fonksiyondan true döndürmeniz, eşleşen yoksa bu fonksiyondan false döndürmeniz gerekiyor. Fakat bu yaklaşım her bir eleman için dizideki diğer tüm elemanlarla karşılaştırmak istediğiniz için O n kare gibi genellikle sizden istenmeyen bir zamanda çalışıyor. İkinci yöntem arkadaşlar burada baktığımız kadarıyla sıralama yöntemi. Yine burada diziyi sıralayıp ard arda gelen elemanlardan aynı olan var mı şeklinde kontrol edebiliriz. Yine burada sıralama arkadaşlar yine istediğimiz gibi bir sonuç vermeyeceği için aslında Big O zamanında yine burada sıralama yapmakta biraz daha istemediğimiz bir yaklaşım olacaktır genellikle. Bundan ziyade arkadaşlar bir hash set mantığı kullanabiliriz. Hash set mantığı bizde daha hızlı bir şekilde içerisindeki elemanlara erişim sağlayan ve distinct elemanları tutan bir yapı. Bir hash set oluşturup bu hash set içerisinde bu elemanlarda bu nums dizisi içerisinde verilen elemanları teker teker dolaşıp bu hash set'e ekleyip eğer hash set'te olan bir eleman varsa geriye true döndürmemizi, eğer bütün elemanlar tekse geriye false döndürmemizi sağlayabiliriz burada.
Peki hemen şöyle bir hash set oluşturalım burada. Eşittir new hash set integer oluşturdum. Daha sonra arkadaşlar benim bu nums bana verilen dizi içerisindeki bütün integer'larda iterasyon yapıyorum. Eğer diyorum ki arkadaşlar bu set içerisinde daha önce varsa bu o andaki integer değerim burada benim setime daha önce eklendiyse return true diyorum. Çünkü bu demek ki ben hali hazırda daha önce bu set içerisinde bir eleman eklemişim ve yine aynı elemandan bu set içerisinde eleman eklemeye çalışıyorum. O halde benim dizim, buradaki orijinal dizim, nums dizim birden fazla aynı elemanı birden fazla içeriyor. Bu yüzden geriye true döndürüyorum. Değilse arkadaşlar ben bu hash set'in içerisine bu elemanımı ekliyorum. Bu sayede arkadaşlar bütün elemanlar içerisinde ne zaman ki zaten hali hazırda hash set içerisinde olan bir elemana denk geldiysem bu orijinal dizimin en az elemanlarından en az bir tanesinin duplicate yani birden fazla olduğu anlamına geliyor. O yüzden geriye true döndürüyorum. Bütün elemanlar için arkadaşlar hiçbiri için true döndürmezsem bu fonksiyondan demek ki benim bu dizimin içerisindeki tüm elemanlar birbirinden farklıdır. O halde gelip burada geriye false döndürüyorum. Peki bir run edelim kodumuzu burada. Harika, kodumuz başarılı çalıştı. O zaman kodumu submit edebilirim ben. Evet, 112 milisaniyede ve C# submission'larından %70'inden daha hızlı bir şekilde çalışıyor oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz sorularda yaklaşım olarak hatta built-in olarak örneğin C# için konuşmak gerekirse işte nums dizisinin uzunluğu da nums'ın distinct'inin işte IEnumerable interface'inin sağladığı distinct metodunu kullanıp bu elemanların, bu dizilerin uzunluklarını karşılaştırabilirdik. Fakat genellikle bu tarz sorularda sizde built-in olan yazılmış olan fonksiyonları çok fazla kullanmanızı istemezler. Daha efektif şekilde bu soruyu çözmenizi isterler. Peki arkadaşlar benim bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.